Vurarak ayırmaya çalışın. Gördüğünüz gibi fayansın. Şuradan spatulayı sokuyoruz. Yukarı doğru kaldırıyoruz ve çıkıyor. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber koridorumuzda bulunan bu dolabımızın kapaklarına ayna yapıştıracağız. Arkadaşlar ayna yapıştıracağımız dolap kapağı bu. Kapağımızın ölçüsünü alırken buradaki kulbu hesaba kataraktan ölçümüzü aldım. 37'ye 120 arkadaşlar. Şu şekilde bir ayna kestirdim. Mahallemizdeki aynacılardan ya da ayna satan yerlerden bu şekilde bir ayna tercih edebilirsiniz. Ben kapağımızı sökerek aynamızı yapıştırmayı düşünüyorum. Bazıları kapağı sökmeden bu şekilde buraya yapıştırıp bantlamayı tercih ediyorlar. Ben öyle yapmayacağım. Kapaklarımızı sökeceğiz, silikonlarımızı süreceğiz. Arkasından da aynamızı yapıştıracağız. Hadi yavaş yavaş başlayalım. Arkadaşlar kapaklarımızın şöyle bir tozunu alalım. Toz varsa silikonumuzun, yapıştırıcımızın tutunma oranını azaltacaktır. Köşe noktalarına şu şekilde silikonumuzdan noktacıklar yapalım. Rastgele, çok önemli değil. Çok da kenara gelmeyin. Arkadaşlar silikonlarımızı bu şekilde sıktıktan sonra dikkatlice aynamızı alıyoruz. Bu birinci aynamız. Üzerine yavaşça bırakıyoruz. Köşe kısımlarını tam sıfırlıyoruz. Sonra diğer aynamız. Önce şu silikon kısmını indirdik ve silikon üzerine bırakıyoruz.
Köşeyi sıfırlıyoruz. Şuraları düzeltiyoruz. Kayık olmasın arkadaşlar. Dikkat edin. Burada dikkat edeceğimiz unsur kayık olmaması. Ondan sonra şu şekilde çöküyoruz arkadaşlar. Bastırın. İyice yapışsın. Sonra tekrar bir kontrol edin. Çünkü silikon kuruduktan sonra bunu asla yerinden hareket ettiremeyeceksiniz. Arkadaşlar bunları tam bir gün bu şekilde hiç kıpırdatmadan bekletiyoruz. Sonrasında da dolabımıza takacağız. Arkadaşlar aynalarımız bir gün burada bekledi. Hiç kıpırdatmadık yerinde. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde de yapışmış. Şimdi aynalarımızı dolabımıza takıyoruz. Evet, birinci kapağımızı taktık. Arkadaşlar aynalarımızı gördüğünüz gibi yapıştırdım. Gayet güzel oldu. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup beğenmeyi ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.